Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosu ile sizlerleyim. Fakat bugün oyun oynamıyorum. Oyunu nasıl kurulum yaparız? 90 FPS'te bilgisayarda, emülatörde bu oyunu nasıl oynarız? Ayrıntılı bir şekilde bunlara değineceğim. Hadi gelin videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar, bilgisayarımızda yüklü olan GameLoop'tan 60 FPS destekleyen GameLoop'tan bir an önce kurtuluyoruz. Bunu da tabii ki buradan başlattan denetim masası ve program ekle veya kaldırdan kaldırabilirsiniz. GameLoop'u bulup ben IObit'in Uninstaller programını kullanıyorum kaldırmak için. Derin bir temizleme yapıyor çünkü. Bu yüzden kullanan varsa aranızda buradan kaldırırsa daha yararlı olacaktır. Yoksa da arkadaşlar oradan da kaldırırsanız yine kurulum yapabilirsiniz. Hemen GameLoop'u buluyoruz ve kaldır diyoruz. Şimdi bizden sebep seçmemizi isteyecek. Buradan hepsini işaretleyebilirsiniz. Kaldır dedik. Ve GameLoop şu anda kalkıyor. Evet, GameLoop kaldırıldı. Hemen görüşürüz diyelim. Ve benden şu anda nasıl söyleyeyim, kayıt defterine kayıtlı olan dosya varsa eğer onları silmemi isteyecek. Şu an görmedi. O yüzden istemedi. Biz de kurulumumuzu kaldırdık. Şunu şuradan silelim. Geri dönüşümden de silelim aynı zamanda. Şimdi bilinmesi gereken bazı şeyler var. Bunlardan bahsedeceğim. Buradan program ekle veya kaldırdan kaldırdıktan sonra bilgisayarınızdan tam anlamıyla silinmiş olmuyor. Şimdi bunu nasıl bilgisayardan tam anlamıyla kaldırabiliriz, kurtulabiliriz, bunları göstereceğim. Şimdi öncelikle kurulu olduğu dizin arkadaşlar. D'ye kurmuş olan arkadaşınız varsa D'ye girecek. C'ye kurduysa C'ye, E'ye kurduysa E'ye. Orada bir temp klasörü olacak. Temp klasörüne giriyoruz ve TX Game Download klasörünü temp klasörünün içinden siliyoruz. Burayı tamamladık. Şimdi Program Files'a girip buradan TX Game Assistant, İngilizcem çok iyidir. TX Game Assistant. Bunu buradan sileceğiz. Önemli olan şuradan App Market kısmının silinmiş olması ama biz buradan komple sileceğiz. Delete dedik. Yeniden dene diyor. Sebebi hemen bakalım. Neden yeniden dene diyor. Yani silmiş olması gerekiyor aslında. Açık değil uygulamamız. GameLoop Evet, şu anda normal şartlarda siliniyor olması gerekiyor bu klasörün. Arkadaşlar sizde silinmezse eğer bilgisayarınızı restart atın. Daha sonra silmeyi deneyin. Açık olduğunu iddia ediyor ama fakat bug'a girdi büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, şu an ben bilgisayarımı restart attım. Tekrardan açtım. Burada bildiğiniz üzere temp'i silmiştik. Geliyoruz. TX Game Assistant klasörünü tekrar silmeye çalışıyoruz. Devam diyorum ve şu anda sildi. Evet, bilgisayarınızı program ekle veya kaldırdan veya uninstaller'dan kaldırdıktan sonra GameLoop'u bir restart atın. Daha sonra temp ve yerel disk C Program Files'ın içindeki Tencent Gaming'in kurulu olduğu klasörü siliyorsunuz. Daha sonrasında artık kurtulduk sanıyorsunuz. Tabii ki yanılıyorsunuz. Derin bir temizlik yapacağız. Şimdi önce game geri dönüşümü kaldırdık. Windows 10'da arama kısmına temp yazıyoruz ve açıyoruz. Burada temp yazıp açtığımızda burada bilgisayarınızdaki depolama alanınızı gösteriyor. Burada geçici dosyalar. Şimdi bende 135 MB diyor. Ben yakın zamanda bunu temizlemiştim çünkü. Sizde daha yüksek diyebilir. Hiç temizlemediyseniz gigabaytlar olabilir. Geçici dosyaları tıklıyorum ve buradan hepsini işaretliyorum. Sadece indirilenleri işaretlemiyorum. İndirilenlerde önemli dosyalarınız olabilir. Benim de GIF'ler ve Adobe Photoshop'ta kullandığım görseller var. O yüzden indirilenlere hiçbir şekilde dokunmuyorum. İndirilenler haricindekileri kaldırıyorum. Burada gereksiz dosyaları kaldıracak çünkü. Kaldırın diyorum ve işlem tamamlandı. Şu anda bitti mi? Hayır. Son bir aşamamız daha var. Çalıştır yazıyoruz ve yüzde temp yüzde diyoruz. Enter'a basıyoruz ve açılan yerde hepsini CTRL A tuşuyla seçiyoruz. Daha sonrasında Delete'e basıyoruz. Ve burada diyor ki Streamlabs OBS ile ilgili olan kısmı silemiyorum diyor bana. Zaten şu anda kayıt alıyorum ondan. O yüzden çalıştığı için silmesin. Atla diyorum. Bunu tüm geçerli öğeler için yap diyorum. Çünkü çalıştırdığı dosyaları silmeyecektir. Bu da aynı zamanda OBS'in bir dosyası. Atla diyorum. Bunu tüm geçerli öğeler için yap. Atla. İkincide de klasör olarak silemiyoruz dedi. Ona da atla dedik. Şu anda Discord'da açık olduğu için Discord ve Streamlabs ile alakalı olanları silemedi. Onun haricindekileri sildi. Şimdi geldik bilgisayarımızdan bunu tam anlamıyla kaldırdık arkadaşlar. Geliyoruz şu an videonun altına koyacağım linke. Daha önceden de koymuştum. Şöyle göstereyim. Bu videomda videonun altına linki bırakmıştım. Buradan da bulabilirsiniz. Aynı şekilde bu videonun altına da şu anki izlediğiniz videonun altında da açıklama kısmında linke ulaşabilirsiniz. Buraya tıklayıp bunu herhangi bir yere kaydediyoruz. İndirilenlere kaydediyorum ben bunu. İndirilenlere kaydettim ve çift tıklayıp çalıştırıyorum. Bana diyor ki yükleyeyim mi?
Şuraya tıkladığımızda yükleyeceğimiz dizini seçebiliyoruz. İstediğimiz bir klasöre de yükletebiliriz aslında. Ben bu şekilde yüklenmesini istiyorum. Yükle dedim ve yüklemeye başladı. Şu anda GameLoop emülatörünü bilgisayarımıza kuruyor. GameLoop'un beta sürümü olan 90 FPS'e kadar destek veren sürümünü kuruyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda kısa yol oluştursun mu diyor masa üstüne. Başlat dediğimde masa üstüne kısa yolunu getirdi. Ve şu anda GameLoop'u kurdu ve bunun oyun motoru Turbo AU motorunu yüklüyor. Bu yükleme arkadaşlar internet hızınıza göre değişecektir. Kimininki 1 saat sürer, kimininki 1 dakikada yapar. Yaklaşık benimki de 1,5-2 dakika kadar sürecek. %99 ve artık kurulum yapıp bu oyun motorunu kullanacağız. Kurulum bittikten sonra bu oyun motorunu kullanacağız. Evet, kurulum bitti. Hemen geliyoruz. Oyunlarım diyoruz. Oyunlarımda gördüğünüz gibi oyun yok. Oyun merkezinden PUBG Mobile'i buluyoruz. Bulamayanlar için arama butonunda da PUBG Mobile yazarlarsa hemen elimizin altına gelecektir. Buradan yükle diyorum ve artık bu oyun motorumuzun 90 FPS'lik GameLoop Beta emülatörümüzün içine PUBG Mobile'i kurmaya başlıyoruz. Şimdi bu kurulumda aynı şekilde sizin internet hızınıza göre değişiyor. Kimininki 2 dakika, başta da söylediğim gibi kimininki 20 dakika, kimininki ise 1 saat sürebilir. Bu tamamen internet hızınıza bağlı. Saniyede indirmiş olduğunuz megabayta bağlı. Şu anda çünkü bir indirme yapıyor. Evet, bu kurulum yaparken ben size benim izlenimlerimden bahsedeceğim. Bu yeni güncelleme ile ve 90 FPS'lik emülatörle ilgili. Şimdi arkadaşlar, oyun bildiğimiz üzere 60 FPS'ti. 60 FPS alanlar vardı, alamayanlar vardı. Sistemi düşük olanlar daha düşük FPS alıyordu. Ve telefondan da aynı şekilde 60 FPS'i göremeyen telefonlar vardı. Fakat artık teknoloji ilerledikçe artık sistemler 60 FPS'inde monitörleri, telefonların monitörleri 60 FPS'in üzerinde desteklemeye başladı ve bazı telefonlar artık 90 Hz'e kadar görüntü hızı sunuyor ve bunu 90 Hz'de oynayabilmek varken, 90 FPS'te oynayabilmek varken adam o kadar verdiği parayla, o kadar teknolojiyle hala 90 Hz'lik monitöründe 60 FPS'te oynuyordu. Telefondakilerden bahsediyorum. Zaten bir mobil oyunu olduğu için. Daha sonra PUBG Mobile ile buna bir çare bulmak adına oyunu 90 FPS'e yükseltti. Ve 90 FPS'e yükselttikten sonra doğal olarak bilgisayardan ve emülatörden oynayan arkadaşlarımız da bu durumdan eksik kalmasın diye GameLoop 90 FPS destekleyen emülatörünü şu an beta aşamasını sundu bize. Bu beta aşamasında hatalar mutlaka olacaktır. Beta çünkü. Ama bunlar beta aşaması, beta sürümü bittikten sonra asıl sürümünde kalkacaktır, kapatılacaktır hatalar.
Şu anlık benim de gözlemlediğim kadarıyla bazı hatalar var. Bu hataları herkes alıyor diye bir kaide yok. Ama benim aldığım hatalardan bahsedeyim. Oyunu ilk kurduktan sonra emülatör ayarlarımızı yapıyoruz. Daha sonrasında oyun içi ayarlarda bize grafik kalitesi olarak sunmuş olduğu kısmı değiştirdiğimde FPS'im 90'dan 60'a geri düşüyor. Yani ilk açıldığında ayarlarımı yaptıktan sonra emülatör ayarlarını oyuna giriş yaptığımda 90 FPS'i görebiliyorum. Fakat daha sonrasında oyun içi grafik ayarlarına girdiğimde sadece grafik kalitesi kısmı, bundan bahsediyorum. Orada bir değişiklik yaptığımda beni 90 FPS'ten 60 FPS'e düşürüyor. Bu yüzden bize grafik kalitesi olarak sunmuş olduğu grafik kalitesinde oynayacağız oyunu. Belki bu hatayı almayan arkadaşlar olabilir ama ben bu hatayla karşılaşıyorum. O yüzden grafik kalitesini değiştirirken dikkat ederseniz sizin için iyi olabilir. Şu anda %95'leri gördük. PUBG Mobile'i indirdi. Şimdi bizi oyun ekranımıza bağlayacak. Hiçbir şey yapmadım. Kendisi şu anda GameLoop'u başlatıyor. Sağ altta her zamanki gibi GameLoop Starting Anti-Cheat System is in force yazıyor. Öncelikle şu an bu ekranın PUBG Mobile ekranının sonuna kadar açılmasını bekleyelim. Hiçbir şekilde müdahale etmeyelim buna. İndirdiği dosyaları kurulum yapıyor çünkü şu anda bizim hiçbir şekilde ellemememiz bizim yararımıza olacaktır. Bu kurulum tamamlandıktan sonra giriş ekranına kadar gelmesini bekleyeceğiz. Kurulum yaptı ve PUBG Mobile'i başlattı. PUBG Mobile açılsın. Daha sonra emülatör ayarlarımıza girip emülatör ayarlarımızı yapıp oyunu komple yeniden başlatacağız. Küçük bir indirme güncelleme yaptı. Tamam, şu an bana dedi ki yeniden başlat. Tekrar ben bir girişimi yapayım. Şu anda emülatör ayarlarını yapıp kapatıp açsam hiçbir sıkıntı olmaz. Ama ben o giriş yap ekranını görmek istiyorum. Şöyle bir kare hızını gösterelim. Şu anda oyun içi FPS'imizin ayarlardan 30'a sabit olduğu için 30 FPS'in üzerine çıkamayacağız. Ana menüde 30 FPS alacağız maksimum. Adım adım gitmeye çalışıyorum anlatırken. Hiçbir şekilde bilgisi olmayan arkadaşlarımıza daha yardımcı olmak için mutlaka bunları bilen arkadaşlarımız da mevcuttur tabii ki. Evet, ben şu an giriş ekranımı gördüm. Burada emülatör ayarlarımı açmanın vakti geldi işaret verildi. Arkadaşlar burada akıllı modu kullanıyorum ben. DirectX, OpenGL vesaire bunlar da ekran kartı ve işlemciyle alakalı ama akıllı mod En temizi. Sen istediğini istediğin yerde kullan diyorum. Ben bilgisayara bırakıyorum bu kısmı. Burada dahili ekran kartı kullanan arkadaşlarımızın dahili ekran kartına öncelik tanıması kendisinde FPS artışına sebep olacaktır. Ama ben dahili değil harici bir ekran kartı kullanıyorum. Bu yüzden bu tiki işaretlemiyorum. Çünkü bu bana engel olabilir. Onun haricindekiler işaretli. Düzgünleştir arkadaşlar. Hiçbir şekilde oynamayın. Kapat kalsın. Çünkü şu an beta sürümü olduğu için her an FPS'imizi düşürebilir. Hafızamız otomatik otomatik. Bunu bize verdiği gibi hiçbir şekilde ellemeyin. Şuradan DPI değişimi isteyen varsa, 240'ta kullanmayan varsa DPI değiştirebilir. Mouse hızı ile alakalı bir şey. İnternetten de araştırıp bulabilirsiniz DPI ile alakalı ayrıntılı bilgiyi. Ben 1920'ye 1080 kullanıyorum. Çünkü monitörüm 1080p. Şuradan görüntü ayarlarından sizin monitörünüzün kaça kadar desteklediğini görebilirsiniz. Burada önerilen yazan kısım monitörünüzün desteklediği çözünürlüktür. Ben burada 1920'ye 1080'i aldım. Oyun kısmına geldim. Bunu çözünürlüğüm 1080 olduğu için ben de 1080'de kullanmayı seviyorum. Çünkü 1080'de alıştığım için eski bilgisayarımda da 1080'de oynuyordum bunu. Ne kadar kassa da buna artık elim, mouse hızım, sensitivity'm falan buna alıştı. 1080p'den Ultra HD 2K'ya da çekebiliyorum. Buna sistemim de müsait fakat o bana biraz ağır geliyor. Yani hantal geliyor, öyle söyleyeyim. 1080p'de daha rahat oynadığımı düşünüyorum. Ama bilgisayarı kötü olan, sistemi izin vermeyen bu oyunu rahat bir şekilde oynamasına 720p'de oynarsa daha iyi performans alacaktır. Burada otomatik akıcı dengeli HD, burada da bir değişim yapabilirsiniz ama ben yapmayı istemiyorum, düşünmüyorum değil. Otomatik olsun diyorum. Akıcı olduğu yerde akıcı, HD olması gereken yerde HD, dengeli olması gereken yerde de dengeli olsun istiyorum. Otomatik bu yüzden en iyisi bana göre. Burada şimdi FPS varsayılan değil tabii ki. 90 FPS'i seçeceğiz. Burada farkımız burada çıkacak. Kaydet dedim, kapat dedim ve emülatörü de komple kapatıyorum. Buradan da çıkış yapıyorum. Gameloop'u buradan da kapatıyorum. Ve şu an masa üstündeki kısımdan Gameloop'a giriş yapıyorum. Evet, oyna diyorum. Şu anda GameLoop açılıyor. Diyeceksiniz ki 90 FPS değil. 90 FPS değil çünkü oyun içi ayarlarında, benim grafik ayarlarımda şu anda 90 FPS'e alacak. Yani aşırıya almadık henüz FPS'imizi. Şu anda emülatörden aldık. Evet, ama oyun içi ayarlardan da aşırıya aldıktan sonra artık FPS'imiz 90 FPS olacak oyunumuz. Şöyle Evet, şu anda giriş yapacağım. Evet, şu anda oyunumuza giriş yaptık. Emülatör saptandı diyor. Böyle bir ekranla karşılaştık. Şöyle FPS'imizi, kare hızımızı 30 olarak görebiliriz. Şu anda bu arada arayüzü ilk başlarda beğenmemiştim. Daha sonradan hoşuma gitmeye başladı. Buna gelmeden önce ayarlar kısmına tıkladığımda beni oyundan attı. Şimdi tekrar oyuna giriş yapıyorum. Bu sizde atmaya da bilir. Evet, şu anda kendisi bizi 90 FPS'e çıkarttı. Biz dokunmadık henüz. Normal şartlarda grafik ayarlarına girip bizim oradaki FPS'i aşırı yapmamız gerekiyordu. Kare hızını. Şöyle ayarlar yapalım. Grafikler dedim. Bakın. Benim bahsettiğim, bak kendisi otomatik aşırıya alıp o yüzden bizi atmış oyundan. Burada bahsetmek istediğim kısım şu. Akıcı, dengeli, HD, HDR, Ultra HD, Ultra Ultra HD herhalde büyük ihtimal. Beni ilk bunu kurduğumda bana HD aşırı olarak kurulum yapmıştı. Şu anda dengeli aşırı olarak kurulum yaptı. Beta sürümü olduğu için buna yoruyorum. Burada herhangi bir değişiklik yaptığımda ise benim FPS'im 60'a tekrar sabitliyor. O yüzden burada herhangi bir değişiklik yapmayacağım şu kısımda. Burada renkli, sinematik vesaire bunu seçebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben klasikte oynuyorum. Klasik renkli arasında dönüyorum sürekli. Şu anda klasik mod bana daha uygun geliyor. Gölgelerde yine sizin göz zevkinize kalmış. Bu da aynı şekilde %100'de. Bu şekilde arkadaşlar. Şu anda sizin de gördüğünüz gibi 83. Bu normal şartlarda 85'e, 86'ya, 87'ye kadar gördüm. Şu anda beta aşamasında olduğu için hani tam olarak 90'a vurmuyor. Ama bu sürüm tam sürüm çıktığında mutlaka bunun sıkıntıyı, sorunu gidereceklerdir. Şimdi sizin FPS'inizi arttırmanızın birkaç yönteminden bahsedeceğim. Windows 10 kullananlar arama motoruna grafik ayarları yazdığında şimdi bize böyle bir kısım gelecek. Bu grafik ayarları kısmında arkadaşlar göz at diyoruz. Bilgisayar, yerel disk C, Program Files, TX Game, UI, UI'nin içinde Android Emulator, Android Renderer ve AO alt-exe, bu üçünü ayrı ayrı seçeceğiz. Şimdi öncelikle bunu seçelim. Tekrar göz ata tıklıyorum. Renderer'ı seçtim. Tekrar göz ata tıkladığımda AO Exe'yi seçtim. Şimdi burada önemli olan şu. Bu gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Yani grafik ayarlarımızdan kaynaklı olarak FPS'imizi arttırıyor. Ama bu yani şu bilgisayarlarda daha çok işe yarayacaktır. Bildiğiniz üzere bazı laptoplarımızda iki tane ekran kartı mevcut. Bu iki ekran kartlarının bir tanesi Intel oluyor genelde. Diğeri işte AMD olabiliyor, GeForce olabiliyor. Bunların Game Loop'u Bunların hangi ekran kartıyla çalıştırmamızı istediğini seçeceğiz burada. Yani bizim elimizde olmadan atıyorum GeForce ekran kartı daha iyidir laptop'taki ama gidip bu Intel'le açıyordur. Masaüstünü Intel'le kullandığı için. Burada şöyle gösterdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Seçenekler diyoruz. Burada bakın benim ekran kartım Nvidia GeForce RTX 2060 Super. Yüksek performanslı da süper olarak kullanıyor ama daha yüksek performans sergilemesi için ayarlanıyor. Ama burada iki ekran kartı olanların birinde güç tasarrufu ekran kartı, diğerinde yüksek performans ekran kartı oluyor. Buradan yüksek performans ekran kartını seçtiğiniz zaman yüksek performans olarak işaretlediğinizde ekran kartınızı yüksek performans olanı seçecektir. Kaydet diyorum. Bunu aynı şekilde bunlara da yapıyorum ve burayı kapatıyorum. Şu ses de bu arada beni çok sinirlerimi bozdu. Komple kapatıyorum şöyle. Özellikle müziği kapatalım. Şu kalsın. Şuradan sesimizi fullleyelim. Aynı zamanda ses düzeyinden de sesimizi fullleyelim. Gelelim. Evet arkadaşlar, 90 FPS emülatörünün kurulumu bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, aklınıza takılan herhangi bir sorun varsa da bunu da yorumlarda benimle paylaşmayı, bana sormayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.